Merhabalar arkadaşlar, yeni bir videoyla karşınızdayım. Evet arkadaşlar, şimdi bu videomuzda da daha önce e, kendi açmış olduğum sınav hesabından bahsettim, fon hesabından bahsettim. Onu göstermiştim sizlere. Şimdi bugün itibariyle e, on günü doldurdum. Aslında gün olarak on günden fazla oldu. Fakat e, şöyle ticaret yapmadığım günler oldu. E, ticaret yapmadığım günler oldu. Fakat e, burada on gün şartı trade yapılan günler sayılıyordu fon hesabında. Yani minimum ilk e, işleme başladığımız zaman on gün bir işlem yapmamız gerekiyordu. Bu on günlük işlemde de aldığımız e, pakete göre bir hedefimiz vardı. Ben yirmi beş K'lık bir e, pakete kaydolmuştum. yirmi beş bin dolarlık. E, burada da hedefim neydi? yirmi altı bin beş yüz e, kazanmam gerekiyordu. Minimum on gün, maksimum da bir ay içerisinde. E, on günde Allah'a şükür e, bir sıkıntı olmadan e, trade'lerimizi yapabildik arkadaşlar. E, trade'lerde de yani şöyle söyleyeyim arkadaşlar. E, bu on gün içinde bir kere bir kayıp günüm oldu. Onda da bir yetmiş beş dolar gibi bir kaybım oldu. Diğer günlerin hepsinde de e, kazançlı bir şekilde e, şeyi kapattım. Günü kapattım. Burada yüzde doksan dokuz mikro lotlarla işlem yaptım. Mikro lotlar yani düşük hacimli lotlar. Riski de düşük, kazancı da düşük. Bunu yapmamın sebebi zaten bin beş yüz dolarlık bir hedefim vardı. E, makroda yaparsam hani max draw'um da bin beş yüz dolar. Makroda yaptığımız zaman max draw yeterli gelmiyor, bin beş yüz dolarlık bir max draw. Yani tehlikede oluyor. Risk yönetimine uymuyor daha doğrusu. O yüzden de mikrolarla, mikro bir lot, iki lot olarak işlemlerimi yaptım. En son bugün e, yaptığım işlemle yetmiş yedi dolar bir işlem yaptım. O da hemen şurada göstermek istiyorum. Bakın şurada iki lotla bir giriş yaptım long yönünde. Nasdaq piyasası, mikro Nasdaq. Şunu da göstereyim arkadaşlar. M N Q. Burada e, iki lotluk bir giriş yaptım. E, aslında hedefim daha yüksekti ama zaten limite ulaştığımız zaman, şuradaki limite ulaştığımız zaman işlem yapmamızın bir esprisi de kalmıyor arkadaşlar. O yüzden burada tek ticaret olarak işlemi bitirdim. Şu anda yapmam gereken ne? Şu anda bekleyeceğim.
yani iki gün içerisinde bana bir tane sertifika gönderecekler. Bu sertifika geldikten sonra da artık fonlanmış olacağız. E, artık ondan sonra da para kazanma aşamaları başlıyor. Yani sınavı şu an için geçmiş bulunmaktayım. Şimdi ben benim haricimde arkadaşlar yine hemen benden önce sınava giren yine bir arkadaşımız vardı, Utku. Buradan kendisini tebrik etmek istiyorum. Aynen yine Utku kardeşimiz de Apex'ten e, fon hesabına girdi. O da yirmi beş K'lık bir hesaba girdi. Yani niye yirmi beş K'lık hesaba giriyoruz veya elli K'lık girmiyoruz veya yüz K'lık girmiyoruz? Hani büyüklere girmiyoruz arkadaşlar. E, şöyle, onu da aslında ayrı bir videoda e, çekmek istiyorum. Hani hesap tercih edilirken. E, çünkü burada aslında hani hesap boyutu büyüdükçe max drawdown'unuz az büyüyor ama hedefiniz daha yüksek olmaya başlıyor. Dolayısıyla aslında hani e, kısa sürede geçmeniz biraz sıkıntı olabiliyor. Sizi daha çok makro lotlara teşvik ediyorlar. Orada bazı tuzak de, tuzak demeyelim de hani insanların kendini böyle makro lotta yapma ihtiyacı e, doğduğunu hissediyorlar. O yüzden de çoğu zaman o hesaplarda sıkıntı yaşanıyor ki ben genelde arkadaşlarımızın çoğusuna yirmi beş K'yı tavsiye ediyorum. Çünkü e, max drawdown ve e, profit aynı miktarda bin beş yüz bin beş yüz. Diğer hesap boyutları büyüdükçe dediğim gibi max drawdown az büyüyor ama hedefi uzun büyüyor arkadaşlar. O yüzden e, biz genellikle yirmi beş K'yı e, tercih ediyoruz. Hani çok büyük hesap boyutları alıp işte çok büyük lotlarla işlem yapayım. Yani arkadaşlar yani şöyle bir şey var. Bu da benim tavsiyem olsun sizlere. Yani büyük lotlarla işlem yapıp işte az bir işlem yapayım, on on beşlikte işte bir sürü para kazanayım, bin dolar, iki bin dolar para kazanayım. Bu kafalara girmeyin. Evet kazanabilirsiniz ama e, çoğu zaman da yönetmeniz sıkıntılı olur. Çünkü hacim büyüdükçe sizin psikolojinizde dağılmalar olur arkadaşlar. Az az kazanın ama her gün kazanın tavsiyem. E, aç gözlü olmayın. Bu piyasada aç gözlü olmazsanız, e, neyi nasıl yaptığınızı bilirseniz, kurallarınız varsa kurallarınıza göre de işlemler yapıyorsanız arkadaşlar kesinlikle ama kesinlikle başarılı olursunuz. Fakat kurallarınızın dışına çıkıyorsanız, aç gözlü oluyorsanız, e, yani mesela e, ya ben günlük üç yüz dolar kazanıyorum ama ertesi gün işte beş yüz altı yüz kazanayım deyip E, bu mantıkta e, birazcık şeyleri, hacimleri yükseltirseniz e, bu sefer işte ufak bir başarısızlıkta max drawdown'a takılabilirsiniz. E, bunlar da sizin için yazık olur arkadaşlar. Onun için şimdi görüyorsunuz, bakın arkadaşlar, on gün içinde bin beş yüz dolar e, para kazandık ve kendimizi hiç kasmadık gerçekten. Hani günlük işte yüz dolar, iki yüz dolar, yetmiş dolar, elli dolar aldım, otuz dolar aldığım gün de oldu. Çünkü neden? Hani zaten belli bir gün beklemek zorundayım. Belli bir günde bu işlemleri yapmak zorundayım. Hani o gün e, işte üç yüz dolar alıvereyim, beş yüz dolar alayım, ertesi gün işte bir dolar, iki dolar alayım, kapatayım. O muhabbete girmiyorum. Daha çok e, az az alıyoruz, az az şey yapıyoruz. Ha, ileride ne yapacağız? Onu da söyleyeyim. Şimdi bu ikinci adımda e, yani fonla geçtiğimiz zaman yine bir bin beş yüz, bin beş yüzden sonra trailing max drawdown'umuz e, duracak arkadaşlar. E, daha önceki videolarımda da işte trailing max drawdown nedir veya bunların kuralları nelerdi, bunlardan e, detaylı bir şekilde bahsettim biliyorsunuz. E, artık e, trailing max drawdown'umuz durduktan sonra e, atıyorum işte hesabımız iki bin, iki bin beş yüz max drawdown'lara çıktıktan sonra ne yapacağız? Yavaştan yaptığımız sistemi bozmadan lotlarımızı mikro şeklinde arttırmaya başlayacağız. Mikro birden ikiye çıkacağız. Düzenli bir şekilde ikiden üçe çıkacağız. üçten dörde çıkacağız. Yani mesela günlük e, hedefler olması lazım arkadaşlar. Yani günlük mesela ya bir mikro lotta elli dolar altmış dolar mesela rahat bir şekilde kazanabiliyorsan, e, bunu da psikolojini alıştırmışsan, bunu da yüzde doksan dokuz kazanabiliyorsan belli bir max drawdown'u büyüttükten sonra ne yaparsın? Lotu ikiye çıkarsın. Bu sefer günlük elli dolar otomatikmen yüz dolar şekline gelir. Ama onu da tabii çok abartmamak şekli, e, abartmamak şartıyla ki ya biliyorsunuz hani e, burada e, yavaş ilerlerseniz, hani yavaş, gerçekten yavaş, böyle aç gözlü olmadan günlük alabileceğiniz, tabii zararları da belli bir yerde kesmeniz şart. Hani buradan kurtarırım moduna girmeyeceksiniz. E, onu da yapabilirseniz yavaş yavaş büyütürsünüz ki şöyle diyelim, hani her on günde bin beş yüz dolar belki mikroda kazanamayabilirsiniz. E, fakat e, ortalama şöyle düşünün, yani iki bin iki bin beş yüz dolar civarında mikro bir lotta rahat bir şekilde alabilirsiniz. Bir ay için söylüyorum tabii ki bunu. E, buna göre hesabınızı kitabınızı yaparsınız. O büyüdük, büyüdüğü zaman içeriden para çekmiyorsanız, e, öteki ay bunu iki lotla yapabilirsiniz. O iki bin beş yüz dolar da sizin otomatikmen beş bin dolarlara kadar çıkabilir arkadaşlar. Ama benim tavsiyem dediğim gibi E, kolay kolay lot büyütmeyin. Ya hani şöyle söylüyorum. Yani tabii ki bir tecrübeniz varsa makroda da yaparsınız. Ayrı bir şey. Ama tecrübeniz yoksa ki ya bu kanalı izleyen birçok arkadaşımız zaten e, tecrübesi azdır veya yeni başlamıştır veya yeni başlamayı düşünüyordur. E, Bunlar benim tavsiyem olsun. Öncelikle çok böyle ufak lotlarla, çok düşük risklerle e, işlemlerinizi yapın. E, bakın göreceksiniz. O zaman çok rahat işlem yapmaya başlayacaksınız. Psikolojiyi yönetmeye başlayacaksınız. Kurallarınıza uymaya başlayacaksınız. Hani makine gibi işlem yapın diye bir terim var. Bu aslında hani sizin gerçekten kurallara uyup disiplinli bir şekilde işlem yapmanız istendiği için hani kasıt budur aslında, buradan e, kasıt budur arkadaşlar. E, kanalımda daha önce de bir sürü arkadaşımızın e, sertifikalarını paylaştım. E, yine e, Utku kardeşimize de tekrar tekrar teşekkür, e, buradan hem kendisine teşekkür ediyorum hem buradan kendisine tebrik ediyorum. E, inandı e, ve uğraştı ve sınavında geçti. Kendisi yurt dışında bu arada. E, İnşallah bundan sonra da daha güzel e, yerlere gelecek arkadaşlar. E, dediğim gibi sizler de e, pes etmeyin, uğraşın arkadaşlar. Mutlaka ama mutlaka başaracaksınız. E, gün gelecek düzenli bir şekilde buralardan para kazanmaya başlayabileceksiniz. Şunu hep söylüyorum, arkadaşlarıma da söylüyorum, sizlere de söylüyorum. Ee, ya birileri kazanabiliyorsa veya birileri yapabiliyorsa mutlaka ama mutlaka siz de yaparsınız arkadaşlar. Ee, önünüzdeki tek engel sizin kendiniz oluyor. Ee, kesinlikle vazgeçmeyin. Kendinize inanın, kendinize güvenin. Bu işi yapacağım gözüyle e, çıkın yola, vazgeçmeyin. Kolay olmayacak belki. Belki on günde, on beş günde, belki bir ayda olmayacak. Ama sen vazgeçmezsen mutlaka ama mutlaka bunu başaracaksın. Ve artık başardıktan sonra arkadaşlar bizim artık dolar kazanmaktan başka şansımız yok arkadaşlar. Ee, Beni dinlediğiniz için, sabırla dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Başka videolarda görüşmek dileğiyle arkadaşlar. Kendinize iyi bakın.